O gece, Pekin'in göğü karanlıktı. Ay yoktu, rüzgâr yoktu. Sadece şehir nefes almıyordu. Saat yirmi üç iki kırk yedide, genç aktör Yu Menglong'un ölümü hakkında ilk haber sosyal medyada belirdi. Tam on iki saniye sonra, haber kayboldu. Sanki hiçbir zaman var olmamış gibi. Ama ben oradaydım. İki dakikanın içinde, bir ülke gerçeğin kıyısından geçti. Ve sonra, her şey susturuldu. Anahtar kelimeler yasaklandı. Gazeteler dilsiz kaldı. Hatta başsağlığı kelimesi bile sistem tarafından otomatik olarak silindi. Yas bile yasaklanmıştı. Garip bir şey oldu. Her silinen kelimenin ardından bir başka ses fısıldamaya başladı. Kimileri ışıkla, kimileri gölgeyle konuştu. Bazıları dua etti, bazıları şiir yazdı. Ve bir şair, kaleminin ucuyla bir çığlık attı. YuMenglong masumdu. Gerçeği dava edin. Hükümet yetkilileri soruşturma devam ediyor dedi. Ama herkes biliyordu ki, bu cümle ölümün üstüne atılmış bir perdeydi. Moda diyez işareti YuMenglong etiketi yok edildi. Baidu aramaları sistem hatası vermeye başladı. Hatta fan hesapları uygunsuz içerik gerekçesiyle kapatıldı. Bir medya çalışanı bana gizlice mesaj attı. Gazeteler artık onun adını bile yazamıyor. Editörler parmaklarının titrediğini söylüyor. Çünkü bu sadece bir ölüm değil, bir emirdi. Ben ise o sırada bütün silinmiş gönderileri gizli arşivlerden kurtardım. Zaman damgalarını, I P adreslerini, silinme hızlarını tek tek inceledim. Her silme bir panik nöbetiydi. Her panik gerçeğe dokunan bir iz bırakıyordu. Ve bir süre sonra fark ettim. Gerçeği saklamak isteyenlerin de korkusu yazıya yansıyordu. Bu ölümün ardından sessizlik egemen oldu. Ta ki iki ses karanlığı yarmaya cesaret edene kadar. Birinci ses, Wen Yifan, ben korkmuyorum. YuMenglong'un dostu, oyuncu Wen Yifan, kendi canlı yayınını başlattı. Ama yayını daha başlamadan sistem tarafından durduruldu. O pes etmedi ve V P N üzerinden, karanlık ağın bir köşesinde, yeniden bağlandı. Kameraya baktı. Sesi titremiyordu. Ben korkmuyorum, dedi. Sonuna kadar savaşacağım. Gerekirse bu sektörden ayrılırım. Ama kötülüğe boyun eğmem. Bu cümle, Çin internetinin en karanlık köşelerinde yankılandı. Bir anda binlerce kişi onun sözlerini kopyaladı. Kağıtlara yazdı, duvarlara astı, özel mesajlarda paylaştı. Hükümet her şeyi silmeye çalıştı. Ama her silinen satırın ardından on kopya daha doğdu. Artık o, sadece bir dost değil, milyonlarca insan için tek bir ışık haline gelmişti. Bir başka isim de ortaya çıktı. Şair Zhao Lihua. O, kelimeleriyle sistemle savaşan bir kadın. Bir sabah, hesabında sadece dört karakter yazdı. Virgül gerçek suçluyu gizlemek. Bu dört kelime, dijital bir bombaydı. Dakikalar içinde gönderi silindi. Hesabı askıya alındı.
Ancak bu defa silinen şey kelimeler değil, devletin inkar edemeyeceği bir gerçeğin kanıtıydı. Dil bilimciler karakterleri inceledi. Her birinde tarih, yer ve kişi kodlanmıştı. Ha onun mesajı sadece bir cümle değil, bir şifreli itiraftı. Birileri buna ağzından kaçtı dedi. Ama ben biliyordum. Bu, planlı bir sızıntıydı. Kelimeler kan kadar tehlikeliydi. Bir tarafta mumlar yakan insanlar vardı. Diğer tarafta ise gerçeği gömmekle görevli olanlar. Sosyal medyada yeni açılan sahte hesaplar aniden YuMenglong'un depresyon, alkol problemi, sözleşme anlaşmazlığı yüzünden intihar ettiğini yazmaya başladı. Ama teknik analizler gösteriyordu ki, bu hesapların yüzde seksen yedisi aynı sunucu I P'sinden, Guangzhou'daki bir devlet kurumuna bağlıydı. Bir akşam, şifreli bir e-posta aldım. Gönderen adı, Vaka yüz iki. Konu başlığı, Sessizliğin bedeli. İçinde sadece bir satır vardı. Biz, Herman Glong kelimesini silmekle görevlendirildik. Halktan değil, gördüklerinden korkuyoruz. Bu satır, kanımın donmasına neden oldu. Çünkü o an anladım. YuMenglong sadece susturulmamıştı. O, bir şey görmüştü. Ve o şey, devlet sırrı olarak kodlanmıştı. Sistem, tüm kontrolü elinde tuttuğunu sanıyordu. Ama her bastırma, her silme, her yalan, toplumun belleğinde bir çatlak açıyordu. O çatlaklardan, gerçeğin kokusu sızmaya başladı. Metal, pas ve kan kokusu. Wen Yifan'ın canlı yayını tekrar kapatıldı. Ao Lihua'nın kitapları raflardan kaldırıldı. Ama insanlar artık fısıldamıyordu. Yüksek sesle dua ediyordu. Adalet, geri dön. Bazıları parklarda mum yaktı. Bazıları gizli toplantılar düzenledi. Kimisi, Menglong'un adını tesbih tanelerine kazıdı. Ben o an fark ettim. Bir ülke korkuyla değil, sessizlikle yönetiliyordu. Ama sessizlik sonsuza kadar sürmez. O gece, bilgisayar ekranımda YuMenglong yazılı her dosya birer birer silindi. I P adresim tespit edilmişti. Ama ben çoktan yedeğini çıkarmıştım. Bir dış diske, isimsiz bir klasöre. Sadece M yirmi bir. Dışarıda yağmur yağıyordu. Camın ardından sokak lambasının ışığı titreşti. O an, kulaklarımda bir fısıltı duydum. Belki rüzgardı, belki hayaldi. Ama sesi netti. Biz asla gerçekten sessiz olmadık. Ekran karardı. Bir nöronun ateş alması gibi. Karanlığın içinde bir ışık doğdu. Ve ben anladım. Bu sadece bir ölüm değil, bir savaşın başlangıcıydı. yirmi bir Eylül akşamı, ölümün üzerinden on gün geçmişti. Foshan Müzik Festivali'nde sahne ışıkları yanarken kalabalık nefesini tuttu. Sahnede Hua Chenyu vardı, ülkenin en popüler sanatçılarından biri. Ama o gece, şarkısı sıradan bir şarkı değildi.
Geri dönmek istiyorum. I Really Want to Come Back. Şarkı başladığında L E D ekran birden karardı. Siyah bir el, devasa, grotesk bir silüet, yukarıdan aşağı indi. Ardından, beyazlar giymiş bir figür sahnenin tepesinden düşerek zemine çarptı. Arka planda, cam kırıkları patladı. Işık merdivenler şeklinde dizildi, tıpkı YuMenglong'un düştüğü binanın planı gibi. Seyirciler dondu. Bir kadın fısıldadı. Bu bir anma mı? Yoksa itiraf mı? Hiç kimse cevap veremedi. O anda sahne arkasındaydım ve ilk defa hissettim. Bu sahnede sanat değil, suç işleniyordu. Gösteriden iki gün sonra anonim bir mesaj aldım. Konuşmak istiyorum. Ama adımı yazma. Yeri, bir otel lobisi. Foshan'ın arka sokağında. Gelen kişi, festivalin sahne tasarım ekibindendi. Elinde çizim defteri vardı. Orijinal konsept planı. Sayfaları açtı. İlk taslakta siyah el yoktu. Görsel son anda eklendi, dedi. Kim ekledi bilmiyoruz. Yönetim, sadece yukarıdan gelen bir talimat dedi. Yukarıdan kelimesini fısıldadı. Ama o kelime, odanın havasını buz gibi yaptı. Ben sordum. Bu sahne, Yu Menglong'a gönderme olabilir mi? Gözlerini kaçırdı. Biz o ismi söyleyemeyiz, dedi. Ama herkes anladı. O günlerde, internette bir grup ortaya çıktı. Dragon Return, Rüya geri dönen ejderha. Kendilerini hafızayı koruyanlar olarak tanımlıyorlardı. Silinen gönderileri, yasaklı videoları, gizli ses kayıtlarını topluyor. Her hafta bir gölge bülteni yayımlıyorlardı. Bir gece, onlardan biri bana ulaştı. Kullanıcı adı, Eko yirmi bir. Sadece tek bir dosya gönderdi. M yirmi bir nokta zip. Dosyanın içinde yedi kısa video vardı. Küçüğü bulanıktı ama dördüncü video her şeyi değiştirdi. Görüntüler, bir güvenlik kamerasına aitti. Saat bir kırk üç, YuMenglong, gri bir ceketle binadan çıkıyordu. Sigarasını yakarken başını çevirdi. Sanki biri onu izliyordu. on iki saniye sonra geri döndü. Ama yüzü bembeyazdı. Nefes nefeseydi. İki kişi yanına yaklaştı. Biri onu kolundan tuttu. Yu bir şey söyledi. Dudak hareketlerinden okunuyordu. Beni bırakın. Sonra kamera sarsıldı. Görüntü koptu ama camın yansımasında bir anlık silüet göründü. Bir el, bir itiş. O bitti. Sessizlik. Kalbim hızla atıyordu. Bütün bu aylar boyunca kaza dedikleri şeyin aslında bir cinayet olduğunu anladım. Videoyu paylaşan hesaplar birer birer kayboldu. Üç kullanıcı yanlış bilgi yaymak suçlamasıyla gözaltına alındı. Dragon Return grubunun lideri Eko yirmi bir son mesajını saat sıfır üç iki nokta on yedide yolladı. Eğer ben kaybolursam, unutmayın, o el hala orada. Sonra bağlantı kesildi. Hesabı silindi. Ekranında sadece bir kelime kaldı. Bağlantı hatası. Wen Yifan birkaç gün sonra vergi kaçakçılığı suçlamasıyla gözaltına alındı. Zhao Lihua, sinirsel çöküş nedeniyle hastaneye kaldırıldı. Ve o andan itibaren her şey yine sessizleşti. Ama bu defa sessizlik, ölü bir şey değil, bir fırtına öncesi sessizliği gibiydi. Ben de Foshan'a gittim. Festival salonu artık kapalıydı.
İçeri girmeyi başardım. Sahne zemininde hala beyaz bir leke vardı. Düşen figürün silüeti temizlenmişti ama silinmemişti. Lekenin üstünde bir kağıt parçası buldum. Yarısı yanmıştı. Üzerinde sadece şu yazıyordu: Eğer düşersem, yukarıya bak. Ve altına yazılmış üç harf, Y M L. O an, boğazım düğümlendi. Sanki o mesaj ölümden sonra yazılmıştı. Otele döndüğümde bilgisayarımı açtım ama dosyalarımın bir kısmı kaybolmuştu. yirmi bir dosyası açılmıyordu. Yerine bir hata mesajı çıktı. Erişim reddedildi. Üst düzey izin gerekli. Kimdi bu üst düzey? Polis mi? Asker mi? Yoksa nokta. Daha yukarısı mı? An kapı çaldı. İçeri kimse girmedi. Sadece yere bırakılmış bir zarf vardı. İçinde tek bir satır. Bazı gerçekler kanla mühürlenmiştir. Bu fiziksel bir şeye dönüştü. Ellerim titriyordu ama yazmaya devam ettim. Çünkü artık geri dönüş yoktu. Geceden sonra rüyalarım değişti. Her gece aynı görüntü. Bir bina, sonsuz merdivenler, her basamakta bir isim, Menglong, İfan, Lihua, Eko. Her adımda karanlık daha yoğunlaşıyor. En tepede o siyah el bekliyor. Rüyada bir ses duydum. Cennete çıkmak istiyorsan, önce cehennemden geç. Uyandığımda alnımda ter vardı. Ama anladım. Bu hikaye bir düşüş değil, bir tırmanışın başlangıcıydı. Ulaşmak için cehennemin merdivenlerinden geçmek gerekiyordu. Makale yayınlandığında e-postama bir mesaj geldi. Gönderen bilinmiyordu. Konu satırında tek kelime yazıyordu. Devam et. Şöyleydi: dokunduğun şey tehlikeli. Ama durma. Küs susturulan her isim sonunda yankılanır. O anı anladım. Artık sadece bir gazeteci değilim. Ben, ölülerin sesiydim. Ve dışarıda, rüzgar mum alevini titretirken, ekranımda son bir görüntü belirdi. Yu Menglong'un eski bir fotoğrafı. Gülümsüyordu. Altında küçük bir not vardı. Bir gün, herkes gerçeği görecek. Ama o gün geldiğinde, kimse sağ kalmayacak. Satırları yazarken bile, bazı cümlelerim sansürleniyor, bazı kelimeler kendi kendine siliniyor. Ama ben biliyorum, gerçek asla tamamen yok edilemez. Sadece bekler. Bir köşede, bir diskte, bir rüyada. Gün, o siyah el titrer ve parmaklarının arasından ışık sızar. Işık, belki küçük, belki zayıf ama öldürülemez. Çünkü biz asla gerçekten sessiz